Evet, 11. sınıftaki gençler, bu video size geliyor. Şimdi yazılılardan önce kendinizi denemeniz, eksiklerinizi gidermeniz için örnek yazılı hazırladık ve cevaplarını aşağıda verdik. Bunu nasıl uygulayacaksınız? Linkten, aşağıdaki linkten yazılı sorularına gideceksiniz. Yazılı sorularını basacaksınız, yazdıracaksınız. Kendiniz kurşun kalemle tıpkı yazılıdaki gibi soruları cevaplayacaksınız. Ve bir kenara bırakacaksınız. Daha sonra da burada çözümleri yapacağız. Çözümleri takip ederek kendinizi puanlayacaksınız. Alacağınız puanlar soruların üzerine yazıldı. Adil bir şekilde kendinizi puanlarsanız sınavda aşağı yukarı ne alacağınız ortaya çıkacaktır. Bu yazılıyı yaptıktan sonra eksiklerinizi de giderip bomba gibi gerçek yazılıya gireceksiniz ve yüksek puanlar alacaksınız umarım. Evet, yazılıyı yaptınız, kendinizi denediniz, kağıdı bir kenara koydunuz. Şimdi çözümlere bakıyoruz, çözümleri görüyoruz ve kendinizi puanlıyorsunuz. Kağıdınızın üzerine şurada verilen puanları veriyorsunuz. Cevaplamaya geçiyoruz. Birinci soruda sinir hücresinin kısımlarını sorduk. Evet, sinir hücresinden çıkan kısa uzantılara dendrit diyoruz. Uzun uzantıya da akson diyoruz. Klasik bir sinir hücresinde bu parçalar var. Aksonun üzerinde bulunan şu Schwann hücrelerinin oluşturduğu kına miyelin kın diyoruz. Bunlar Schwann hücreleri. Schwann hücrelerinin arasındaki boğumlara da Ranvier boğumları diyoruz. Bunları tam dolduran arkadaşlar 12 puanı ikişer puan aldılar bu boşlukları için kendilerine yazabilirler. Evet, birinci sorunun B şıkkında sinir hücreleri görevlerine göre kaça ayrılır dedik. 3'e ayrılıyorlar. Bir duyu nöronu, yani duyu organından merkeze bilgi getiren sinirler bunlar. Elimize iğne battığında o acıyı beynimize, omuriliğe taşıyan nöronlar. Ara nöronlar beynimizde ve omurilikte bulunan hücreler. Bunlar da değerlendirme yapıyorlar. Motor nöronlar üçüncüsü. Bunlar ne yapıyorlardı? Bunlar da merkezde verilen kararları efektör organlara taşıyan sinirlerdi.
Evet, 3 puan da B şıkkı için yazıyoruz. Sinir hücrelerinde ikinci soruda arkadaşlar sinir hücrelerinde impuls oluşabilmesi için neler gerekiyordu? Polarize durum, geçerken depolarize, geçtikten sonra da repolarize olmak üzere 3 hal vardı. Bu hallerden sadece birisini polarize durumu ifade edin dedik. Polarize durum nasıl oluşur? Polarize durumda ATP harcanarak, aktif taşıma devreye girerek dış tarafta sodyum iyonlarını yoğunlaştırıp iç tarafta da potasyum iyonlarını yoğunlaştırarak diğer iyonlardan ve köklerden de faydalanıp hücrenin zarının dış tarafının artı yüklü, iç tarafında eksi yüklü hale getirerek bir potansiyel fark oluşması halidir polarize durum. Bunu bu şekilde ifade eden arkadaşlar 10 puan. Üçüncü soruda sinir sistemimizi şematize ettik. Bunları doldurmanızı istedik. Sinir sistemi merkezi ve çevresel olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Merkezi sinir sistemini beyin ve omurilik oluşturuyor. Beynimizin bölümleri nelerdi? Ön, orta ve arka olmak üzere üçe ayırdık. Ön beyinde kabuk, korteks kısmı var ve ara beyin var. Talamus, hipotalamus ve epitalamus da ara beynin alt bölümleri idi. Arka beyinde arkadaşlar omurilik soğanı, pons ve beyincik bulunuyordu. Çevresel sinir sisteminde de somatik ve otomatik, otonom sinirler olmak üzere ayırdık. Otonom sinirlerde sempatik sinir sistemi ve parasempatik sinirler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Burada da 18 boşluğu dolduranlar 18 puanı aldılar. Evet, 5. soruda uç beynin görevlerinden 5 tanesini, herhangi 5 tanesini yazmanız yeterli olacak. Birçok fonksiyon var biliyorsunuz uç beyinde. Duyuların, duyu organlarından gelen impulsların değerlendirilmesi, sanatsal etkinliklerin müzik gibi, resim gibi gerçekleştirilmesi, duygusallık, hayal kurma, çizgili kasların koordinasyonu, matematiksel işlemlerin yapılması, konuşma, yazma gibi etkinlikler uç beynimiz tarafından yürütülüyor arkadaşlar. Altıncı soruda önermelerimiz var. Doğru veya yanlış diyecektik. Birinci soruda sinir dokuyu oluşturan hücrelere nöron denir. Evet, doğru. Sinir hücrelerinin birbirine bağlandığı noktalara sinaps denir. Doğru. Nörofibriller sinir sisteminde yardımcı hücrelerdir. Hayır. Nörofibriller sinir hücrelerinin içinde. Bu arkadaşlar doğru olabilmesi için glia olması gerekiyordu.
Yanlış dedik. Sinir hücrelerinde impuls oluşması için uyarının değeri eşiğin üzerinde olmalıdır. Doğru. Vücudumuzda hormon salgılayan bezlere egzokrin bezler denir. Yanlış, çünkü endokrin bezlere diyoruz hormon salgılayan bezlere. Evet, şurada 7. soruda boşluk doldurma şeklinde cevaplayacaktık burayı. Omurilikteki boşlukları aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Omurilikte refleks oluşurken impulsun izlediği yola refleks yayı denir. Örümceksi zar, ince zar ile sert zar arasında bulunur. Antidiüretik hormonu hipotalamusta üretilir. Tiroksin hormonu metabolizmayı hızlandırır. Ovaryumdan östrojen ve progesteron hormonları salgılanır. Aksonlardan sinapslara salgılanan hormonlara nörotransmitter denir. Melatonin hormonu biyolojik saati düzenler. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurmalarımızı, boşluklarımızı doldurduk. Tam dolduran arkadaşlarımız 10 puan buradan aldılar. Ve şimdi 8. soruyu cevaplıyoruz. 8. soruda test soruları biliyorsunuz. Test sorularından birincisi erkeklerde sperm oluşması ve olgunlaşmasında etkili olan hormon aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? FSH, LH ve testosteron olacaktı doğru cevap Adana. Aşağıda verilen hormonlar üretilme yerlerine göre sınıflandırılırsa hangisi bu grubun dışında kalır? Antidiüretik hormon ADH hipotalamusta, diğerleri ise hipofizde üretiliyor. Doğru cevap Adana olacaktı. İnsanda sinir sistemi ile ilgili bilgiler verilmiş. Hangileri doğrudur? Bakıyoruz. Duyu organlarından gelen uyartılar uç beyinde değerlendirir. Doğru. Hafıza, öğrenme gibi faaliyetlerin idare edildiği merkezler beyin kabuğu bölgesinde yer alır. Doğru. Orta beyinde görme ve işitme refleksleri ile ilgili merkezler bulunur. Doğru. Üçü de doğru. 1, 2, 3 olacak doğru cevabımız Edirne.
4. Bir sinir telinde geçen impuls hızı, sinir telinden impuls geçiyor. Bunun hızı bu niteliklerden hangilerine bağlıdır? Bağlı olarak değişir. Bir Ranvier boğumu sayısı, evet, aynı iki tane sinir telini koyduğumuzda Ranvier sayısı fazla olan da daha geç gidecektir. Hızı etkiler. Uyarının tekrarlanması. Tekrarlanması frekansı sıklaştırır ama hızı etkilemez. Aksonun çapı da fazlaysa fazla olacaktır hızda. Beşinci soruya bakıyoruz. Bir sinir hücresi boyunca impuls iletiminde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Nörotransmitter salgılanması. Bu arkadaşlar bir hücreden başka bir hücreye geçerken salgılanır. Tek bir sinir hücresinde gerçekleşmez. Burada bir sinir hücresi deniyor. Onun için aşağıdakiler gerçekleşiyor. Doğru cevabımız Adana. Yanmakta olan bir sobaya elini değdiren öğrenci elini ani bir hareketle geri çekiyor. Acı duyuyor. Süreçte meydana gelen olayların doğru sıralanması nasıl olmalıdır deniyor. Evet, elimizi sobaya değdirdik. Reseptörler uyarıldı. 4'ü ilk sıraya alıyoruz. C ve D şıklarında var. Daha sonra duyu nöronları bunu merkeze taşıyacak. 4'ten sonra 1 gelecek. Denizli zaten ortaya çıkıyor. Ondan sonra ara nöronlar bunu değerlendirecek ve efektör organa geri dönülecek. Bunun için 4, 1, 3 ve 2 şeklinde olacaktı arkadaşlar. Cevabımız Denizli oldu. 7. soruda bir tehlikeyle karşılaşan insanda durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Sempatik sistemine ait nöronlarda impuls oluşması. Biliyorsunuz alarm durumunda sempatik sistemler vücudun belli bölgelerini alarma geçiriyorlar. Bunlar çalışıyorlar. Kalbin çalışmasını hızlandırma da gene sempatik sinirlerin işi. Bu da gerçekleşir. Böbrek üstü bezlerinden bazılarının mesela adrenalin hormonunun miktarı da artacaktır. Dolayısıyla 1, 2, 3 hepsini alıyoruz. Burada doğru cevabımız Edirne olacaktı 7. soruda. 8. soruya bakıyoruz. Hormonların genel özellikleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Evet, etkileri hızlı ve kısa sürelidir. Hayır, bu sinirlerin özelliği. Sadece hayvansal organizmalarda, bitkilerde de hormonlar vardır. Vücuda beslenme yoluyla hazır olarak alınır. Hayır, herkes hormonunu kendisi üretir. Dışarıdan hormon alınamaz.
D şıkkında özel hücreler tarafından üretilen organik yapılı kimyasal maddelerdir. Evet, tanımımıza bu uyuyor. Doğru cevabımız Denizli. Her hormon çeşidi sadece belirli hedef dokulara etkiler. Hedef dokulara etkiler var. Mesela büyüme hormonu gibi hormonlar hemen hemen hücrelerin hepsini etkilerler. Bazı hücreler bu şekilde yaygın olarak hücreler üzerinde etki yapıyor. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. İnsanda bulunan duyu reseptörleriyle ilgili durumlarından hangileri ortaktır? Uyarıların değerlendirildiği merkezler. Beyin kabuğunun merkezleri mesela kulaktan gelen ayrı bir yerde, gözden gelen ayrı bir yerde, kabukta her birinin ayrı ünitesi var. Sinir hücrelerinde meydana getirdikleri değişimler. Evet, impuls sinir hücresinde bir değişikliktir. Bütün duyulardan gelen impulslar sinir hücrelerinde aynı değişikliği yaparlar. İki ortaktır. Uyarılması için gerekli eşik değer hayır. Burundaki eşik değer ayrı olabilir. Kulaktaki eşik değer ayrı olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız 2 olacak, Bursa. 10. soruda impuls iletimi sırasında gerçekleşen olaylarından hangileri impuls iletiminin elektriksel olduğunu gösterir? Elektriksel dediğimiz için artı eksi elektrik yükü, yani hücrenin dış tarafında artı iç tarafında eksi olması ya da tersi bir elektriksel yüktür. Diğer 2, 3, 4'te ise kimyasal olaylar, solunum ve ATP oluşması söz konusu. Bunların hepsi kimyasal olaylardır. Doğru cevabımız Adana, yalnız 1 olacak. Evet, cevaplarımızı da şu şekilde görüyoruz.